En eski kurumu. Yüzyıllara dayanan bir geçmişi var ve Kıbrıslı Türklerin bir devleti olmadığı zamanlarda Kıbrıslı Türkleri ekonomik açıdan, eğitim açısından, sosyal açıdan en fazla desteklemiş olan kurum yüzyıllar içerisinde. Ayrıca Kıbrıs Vakıflar İdaremizin bir başka özelliği daha var. O da tanınmış olan, uluslararası tanınmışlığı olan iki kurumumuzdan bir tanesi. Biliyorsunuz biri Lefkoşa Türk Belediyesi'dir. Diğeri de Kıbrıs Vakıflar İdaresi'dir. Bu kadar önemli bir kurum. Hem yüzyıllara yayılmış çok önemli bir geçmişi var. Bu ülkenin insanlarına yüzyıllar içerisinde yapılmış çok çok önemli hizmetleri var. Hem de e, tanınmış, uluslararası tanınmışlığı olan bir kurumumuz. Çok önemli amaçları var tabii Vakıflar İdaresi'nin. Bugüne kadar olmuştur da. Ee, örneğin eğitim alanında okullar açmak, hatta okullar bölgesindeki okulların yapımında bizzat Evkaf'ın emeği vardır, Evkaf'ın verdiği destek vardır. Birçok devlet dairesinin yapılmasında yine Evkaf'ın emeği vardır. Hatta şu anda içinde bulunduğumuz meclis binasının yapılmasında da Evkaf'ın emeği vardır. Kıbrıslı Türklerin ilk yapmış olduğu sosyal konutlar, samanbahçe evleri Evkaf'ın eseridir. Ayrıca Milli Kütüphane yine Evkaf'ın eseridir. Ekonomik açıdan Kıbrıslı Türkleri destekleyebilmek için bu Evkaf ülkenin her yerine tarım çiftlikleri kurmuştur. Tarım çiftlikleri aracılığıyla Kıbrıslı Türkleri iktisadi açıdan, ekonomik açıdan desteklemiştir bu önemli kurum. Dolayısıyla Evkaf'ın önemi gerçekten bu ülkenin hem tarihi açısından, hem dünü açısından, hem bugünü hem de yarını açısından çok önemli bir yer tutuyor. Tabii baktığımız zaman Evkaf'ın bütçesine beş yüz elli bir milyonluk bir bütçe görüyoruz kıymetli vekiller. Ve beş yüz elli bir milyon tabii dile kolay geliyor söylerken ama oldukça hacim olarak büyük bir bütçe bu. Hatta sol tarafta oturan bakanların, bakanlıklarının bir kısmını ikiye üçe dahi katlıyor Evkaf'ın bütçesi. Hatta birçok kurumu da e, defalarca e, katlıyor. Bu, bunların içerisinde hukuk dairesi, mahkemeler, Sayıştay, Atatürk Öğretmen Akademisi birçok kurumu belki de on kat katlayacak bir güce e, sahip olan bir bütçeden e, bahsediyoruz. Ayrıca bakanlıkları da e, katlayacak bir güce, e, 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 bir meblağa sahip. Örneğin e, Sayın Amcaoğlu'nun bakanlığını kat be kat e, üstünde olan bir meblağdan söz ediyoruz. Vakıflar İdaresi'nin bütçesi. Demeye çalışıyorum ki önemli bir kurum ama idaresinde, tasarrufunda olan para da çok önemli, bütçe de çok önemli. beş yüz elli bir milyonluk bir bütçeden söz ediyoruz. Manevi yanı çok önemli vakıfların, çünkü insanlar kendi mirasçılarından mahrum ediyorlar kendi mirasçılarını ve kendi mallarından da feragat ediyorlar ve vakıflara bağışlıyorlar e, mallarını. Dolayısıyla vakıfların buradan elde ettiği de bir gelir var. E, vakıflar kendi gelirlerini de topluyor. Ama kaç gündür, kaç haftadır bu ülkenin bütçesinden söz ediyoruz. Devasa bir bütçe açığıyla iki bin yirmi beşe girdiğimizi düşün, e, söylüyoruz. Ve bu ülkedeki her bir kuruş milli servetidir Kıbrıslı Türklerin. Her bir kuruş şeffaflıkla nereye harcandığı bilinmesi gerekir. O yüzden bu Vakıflar İdaresi'nin kendi parasıdır, kendi e, harcar, kendi tasarrufundadır diye bir yaklaşım doğru değil. Zaten bu çağda e, hiç kabul edilebilir bir şey değildir. Dolayısıyla her kurum gelirlerini ve giderlerini, e, tasarruflarında bulundurdukları parayı nereye harcadıklarını e, halkla şeffaf bir şekilde paylaşmak mecburiyetindedir. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü ülkedeki her bir kuruşun bir milli servet olduğuna e, inanıyorum. Baktığınız zaman e, bütçesini incelediğimizde Vakıflar İdaresi'nin bazı e, kalemlerin oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Örneğin hizmet alımları kalemi var. Tabii Vakıflar İdaresi'nin kendi personeli var. Kendi personelinin ürettiği hizmet var. Ama bunun dışında Vakıflar İdaresi hizmet de satın alıyor. Ve hizmet satın alma kalemlerinin bir tanesinde, çünkü çok birden çok kalem var böyle, kırk sekiz milyon altı yüz yirmi altı bin liralık bir hizmet satın alımı söz konusudur. Bu baktığınızda ne hizmetidir, hangi hizmetlere ödenmiştir? Bunların çok önemli olduğuna e, eminim ki herkes hak vereceksiniz. Bir başka e, kalemde diğer hizmet alımlarıdır ki o da otuz milyon T L'dir kıymetli vekiller. Bir başka kalemde diğer hizmet alımlarıdır. Ee, yani sanki aynı şeyi tekrarlıyorum gibi bir hisse kapılabilirsiniz ama öyle değil. Yani hizmet alımları kaleminde kırk sekiz e, küsur milyon var. Diğer bir hizmet alımları kaleminde otuz milyon var. Diğer bir hizmet alımları kaleminde de yine otuz milyon var.
Bunlar büyük paralar. Hele içinde bulunduğumuz bu e, kısıtlı bütçeyle e, içinden geçtiğimiz zamanlarda bu meblağların çok yüksek olduğunu ve az önce saymış olduğum, yani Kıbrıslı Türklerin iktisadi olarak güçlenmesi, Kıbrıslı Türklerin e, eğitim alanında güçlenmesi, Kıbrıslı Türklerin sosyal yaşamda güçlenmesi için bugüne kadar hedefler koyup çok önemli işler yapan Vakıflar İdaresi'nin bu hizmet satın alımlarıyla hani gözle görülen bir eser ya da eserler ya da hizmetler göremediğimizi söylemek mecburiyetindeyim. Elbette ben bunları işte rakamlara bakıp da sığ bir değerlendirme yapma niyetinde değilim. Elbette öyle bir şey yapmam. Faaliyet raporunu da inceledik Vakıflar İdaresi'nin ve o faaliyet raporunda bu hizmet alımlarına karşılık gelecek e, faaliyetlerin de oldukça az sayıda olduğunu söylemek mecburiyetindeyim. Dolayısıyla bütçede harcanan kalemler var. Ama bu kalemlerin neye hizmet ettiği, nasıl hizmetler e, alındığıyla ilgili faaliyet raporunda e, bir uyumsuzluk var bizim görebildiğimiz kadarıyla. Ve bu gerçekten e, toplumun genelinde bir endişe ve bir şüphe oluşturuyor Vakıflar İdaresi'ne karşı. Elbette Vakıflar İdaresi'nin yeni bir müdürü var. Kendisini de yakın, yakından tanırız. Daha önceden yapmış olduğu çalışmaları da biliriz. Gerek akademik çalışmaları olan bir şahsiyettir kendisi, gene gerek büyük kurumların yöneticiliğini yapmış bir şahsiyettir. Dolayısıyla kendisinin de bu göreve yeni geldiğinin farkında olarak bu konuşmayı yapıyorum. Ama şuna da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani böyle gelmiş böyle gider gibi bir yönetim anlayışının artık benimsenmesi doğru olmaz kanaatindeyiz. Çünkü toplumun genelinde de insanlar vakıfların artık e, insanlar için bir şeyler üretmek için değil, e, belki de vakıfların amaçlarından saptığı şekilde bu harcamaları yaptığına dair bir inanış, bir şüphe içerisindedirler. Ve insanlar aslında insanların bu şüphelerini gidermek de vakıfların şeffaf yönetimiyle ortaya çıkacak diye düşünüyoruz. E, vakıflar yapmış oldukları faaliyetleri açık yüreklilikle bu paraların nereye gittiğini halkla paylaşmak durumundadır. Sayın Başkan, kıymetli vekiller, yine bütçeye baktığımız zaman gayrimenkul bakım ve onarım giderleri kalemi vardır ki kırk beş milyon, neredeyse kırk beş milyon. E, tabii bu da yüksek bir meblağdır. Bazı tarihi eserlerin restore edildiğinin de farkındayız. Yani bunların da uzun yıllardır restorasyonları sürüyor. Henüz tamamlanmamışlardır ama son zamanlarda bir hareketlilik olduğunu da görüyoruz ve kültürel mirasın korunması meselesi de hepimiz için çok önemlidir ve oralara kaynak aktarılmasının da e, doğru ol- olduğunu kimse tartışmaz. Bu da bizim de paylaştığımız bir görüştür. Ama kırk beş milyon bir harcama e, söz konusudur. Bakıldığında camilerin çevre düzenlemesi gibi bir e, kaleme e, rastlıyoruz orada.
Vakıflar İdaremizin çok da yüksek bir enerji harcaması var sayın e, milletvekilleri. E, ne kadarmış? Oldukça yüksek. dört milyon bir enerji harcaması var. Nereyi aydınlatıyor Vakıflar İdaresi? Yani memleket karanlığın içindeyken, enerjide bu kadar sorunlar yaşarken, bu kadar elektrik kesintileri varken Vakıflar İdaresi de nereyi aydınlatıyor? E, bu da e, sorulması gereken bir soru. En büyük kaynak, en büyük kalem daha doğrusu e, sosyal amaçlı transferler. Adı bu kalemin, sosyal amaçlı transferler. Ve sosyal amaçlı transferlere ayrılan meblağ gerçekten yani e, gözlerimizi yuvalarından çıkaracak kadar yüksek bir meblağ. iki yüz üç milyon T L Sayın Başkan, kıymetli vekiller. iki yüz üç milyon T L sosyal amaçlı transferlere harcıyor Vakıflar İdaremiz. Çok yüksek bir meblağ bu ve mutlaka bunun nerelere harcandığı ile ilgili e, halkın bunu bilmeye ihtiyacı var. Nasıl ki az önce ben Vakıflar İdaresi'nin eserlerini saydım, Samanbahçe evlerini söyledim, tarım çiftliklerini söyledim, hatta saray otel, hatta e, birçok e, devlet binasının da vakıfların yardımlarıyla yapıldığını söyledim. Bunlar önemli eserlerdir. Kimse de bunları unutmaz. Bakın üzerinden yıllar bile geçse çıkarız burada kürsüde söyleriz. Bizden sonraki insanlar da bunları söyleyecekler. Ama sizin yönetiminizde olan Vakıflar İdaresi'nin hangi eserlerini bundan sonra söyleyecekler diye kendinize sormanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir eser bırakmazsanız ortada konuşulacak bir şey de kalmaz. Ee, eğer konuşulmazsa da o kurum e, varlığını sürdürmez demektir. Yok, yok olur yani zaman içerisinde yok olur. E, bu kadar yüzyıllardır var olan bu kadar köklü bir kurumun yok olmasını eminim ki hiçbirimiz istemeyiz. Temizlik giderlerine bakıyoruz. Temizlik giderleri iki milyondan örneğin on milyona çıkarılmış. Yani bu örnekler çoğaltılabilir Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Ama e, beş yüz elli bir küsur milyonluk bir e, bütçesi var Vakıflar İdaresi'nin. E, ve bununla ilgili olarak da e, kalıcı eserleri insanlar görmek istiyor ve Kıbrıslı Türkler devletlerinin olmadığı dönemde kendilerini destekleyen Evkaf'ın <coughs> o desteğini tekrar hissetmek istiyorlar. Sosyal açıdan hissetmek istiyorlar, iktisadi açıdan hissetmek istiyorlar, eğitim maksatları açısından hissetmek istiyorlar. E, burslar veriliyor, biliyorum bu burslar hangi kriterlere göre veriliyor, kimlere veriliyor. E, yani bir ciddiyeti olabilmesi için bir kurumun bütün bu e, soruların açık cevapları olması gerekiyor. Şeffaf cevapları olması gerekiyor. Aksi takdirde kurumların güvenilirlik sorunu ortaya çıkar ve halktan kopar.
Halktan koptuğu zaman da e, o e, kurumun saygınlığı da kalmaz ve belki de bundan sonra insanlar vakıfları hatırlamaz bile ya da iyi hatırlamaz. O yüzden bizim istediğimiz, hepimizin bu odada bulunan, bu salonda bulunan herkesin ortak bir isteği vardır eminim ki vakıfların daha yüzyıllar boyunca Kıbrıslı Türklere birçok açıdan destek vermeye devam etmesini istiyoruz. Bunun için de bu kurumun ayakta kalması lazım. Ayakta kalabilmesi için de hiçbir şekilde şeffaflıktan, hesap vermekten uzaklaşmaması lazım. Harcadığı bütün e, paraların nerelere gittiğini, nasıl hizmetler alındığını, hangi malların alındığını da insanlarla paylaşması lazım. Ancak bu şekilde halktan kopuk olmamayı ve halkla iç içe olabilmeyi kurumlar başarabilir. Yoksa kendi içine kapalı bir vakıflar idaresi, kendi istediklerine yardım eden vakıflar idaresi, E, bilemiyorum, artık töhmet altında da bırakmak istemiyorum. Bu benim tarzım değildir. Ama şu da bir hakikattir ki Vakıflar İdaresi bugün medyanın hemen tümüne sponsordur. Dolayısıyla eskiden Vakıflar İdaresi'nin amaçlarının dışında yapmış olduğu çalışmalar medyadan duyulurken artık pek de duyulmuyor. Bunlar yapılmıyor anlamına geliyor mu gelmiyor mu bilemiyorum ama böyle bir şüphe olduğunu da hepimizin kabul etmesi gerekiyor ve ona göre davranmamız gerekiyor. Sayın Başkan, e, kıymetli vekiller, demiş olduğum gibi Vakıflar İdaresi'nin tasarrufunda olan e, bütçe birçok bakanlığın ve birçok devlet kurumunun çok fazla e, üstünde olan bir bütçedir. Ve bu bütçe Kıbrıslı Türklerin aslında milli servetidir. Ve bu e, duyarlılıkla, bu hassasiyetle, bu ciddiyetle yaklaşılması gerekir. Efendim ederinden düşük kiralama, e, vakıf mallarının birilerinin faydasına kullandırılması değil, toplumun genelini kapsayacak şekilde Vakıflar İdaresi'nin görevlerini yapması bizim için çok önemlidir. Bu açıdan bu yeni dönemde ben hem yeni başkana, yeni yönetime e, başarılar dilerken aynı zamanda bütün bunlara hassasiyet göstermelerini de e, özellikle altını e, göstermeleri gerektiğinin de özellikle altını çizmek isterim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.